Herkese merhabalar arkadaşlar. Tekrardan Seyyah Günlüğü sayfamızdan herkese iyi günler diliyoruz. Şu an Kapadokya'dayız. Güvercinlik Vadisi'ndeyiz. Pazar günündeyiz. Güvercinlik Vadisi'ni sizlerle birlikte keşfetmeye başlayacağız. Yağmurlu bir havadayız. Ancak bu vadiyi, bu güzellikleri sizlerle paylaşmak için, sizlere göstermek için, güzellikleri izletmek için vazgeçmiyoruz. Yağmur, çamur demeden keşfetmeye başlıyoruz. Bizleri takip etmeyi, bizleri izlemeyi unutmayın. Videomuza like atmayı unutmayın. Ve şimdi Güvercinlik Vadisi zamanı. Kapadokya'yı seviyoruz arkadaşlar. Kapadokya'yı keşfedin. Böyle güzelliklerle. Kim demiş Kapadokya'da, Bozkır'da yeşillik yok diye. Bakın size yeşillik. Vadilerin içerisi, şehrimizde, bölgede bir sürü vadi var. Her birine yürümeye kalksanız günlerce sürer. O yüzden Kapadokya'ya bekliyoruz hepinizi. At gitmiş buradan, at at.
<laughs> Bu bilgiyi alıp ne yapıyorsanız yapın. <laughs>
Şimdi at gitmiş buradan, at at dedim. Elif anladı ki bu bilgiyi ne yapıyorsanız yapın dedi. O zaman şöyle bir bilgi verelim. Kapadokya anlamı ne demekti?
Güzel atlar diyor.
Güzel atlar diyarı. Atlar çok burada. Değil mi?
Evet. <laughs>
Evet, elin turistleri geliyor. Şehrimizi keşfediyor. Bizimkiler geliyor. Ya buraya hep kayaymış taşmış deyip gidiyor.
Güvercinlik Vadisi'ni keşfetmeye devam ediyoruz. Bugün planlı bir yürüyüş yapmadık. Ee, rastgele gelişti. Yağmurlu bir havadayız. Şu an yağmur çiseliyor. Güvercinlik Vadisi arkadaşlar neden bu ismi almıştır? Bölgemizde, Kapadokya bölgemizde birçok vadi vardır. Bir de Güvercinlik Vadimiz var. Uçhisar kasabasından başlayıp Göreme'ye kadar giden bir vadidir. beş kilometre yaklaşık bir uzunluğu vardır. Neden Güvercinlik ismi verilmiştir? Bölgemizde arkadaşlar şarapçılık ünlüdür. Ürgüp şarabı ünlüdür, dünyada ünlüdür. Bu şarabın daha kaliteli, daha güzel olabilmesi için üzüm bağlarına bu güvercinlerin tersi deriz biz. E, dışkıları dediğimiz terslerini üzüm bağlarına döküyorlar ve üzümlerin daha kaliteli, daha güzel olmasını sağlıyormuş. İkinci bir sebebi ise bu güvercinlerin yetiştirilmesinin arkadaşlar. Burası semavi dinler için, özellikle Hristiyanlık için önemli bir bölge. Burada birçok kilise mevcut. Bu kiliselerdeki figürler, İsa figürü, Meryem figürü gibi resimlerin daha kalıcı, daha uzun süre kalıcı olma, olmasını sağlanması için arkadaşlar bu güvercinlerin yumurtasını kullanıyorlar. Yumurtasının o beyaz kısmını harçlıyorlar ve bu şekilde daha kalıcı figürler ortaya çıkmış oluyor. Evet arkadaşlar, vadiyi keşfetmeye devam ediyoruz. Güzel, Ekim ayındayız. Güzel bir ortam var. Sonbahara giriş yaptık. Şöyle birkaç hafta sonra buralar sararacak, ağaçlar dökülmeye başlayacak yapraklarını, daha güzel manzaraların ortaya çıkacağını düşünüyoruz. Kapadokya bölgesi dört mevsim ayrı güzel. Bu şehri, bu bölgeyi dört mevsim şahit olmanızı istiyoruz. Bu bölgeye bekliyoruz arkadaşlar.
Yağmur yağdı ya, hemen piyasaya çıktın değil mi la?
La.
Zamanında bu salyangozları çocuklar topluyorlarmış, satıyorlarmış. İnsanlar yedikleri için onları satın alıyorlarmış. Ya her yağmurdan sonra bunlar piyasaya çıkıyorlar zaten. Çocuklar da o paralara gidip bakkalda yiyorlarmış. Evet arkadaşlar, birazcık ıslandık ama güzel değdi. Bu Güvercinlik Vadisi'ni keşfetmeye değdi. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kameramanım Elif adına ve kendi adıma Seyyah Günlüğü ailesi olarak sizlere çok teşekkür ediyorum. Bizi Instagram'da, YouTube'da, Twitter'da, TikTok'ta Seyyah Günlüğü adı altında takip etmeyi unutmayın. Daha güzel videoların gelebilmesi için bizleri takip edin, bizleri destekleyin. Hepinize teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın.